Muayeneye götüreceğim arkadaşlar. Muayene için randevu aldım. 10 gün bütün istasyonlarda randevu dolu. TÜVTÜRK'te randevu dolu. Örneğin benim şu anda ödemem gereken para 1250 liraysa 10 gün sonra gidiyorum, diyorlar ki 1400 lira oldu diyorlar. 1400 lira. Diyorum ki niye 1400 lira oldu? Siz 10 gün sonraya randevu almışsınız. Peki randevu tarihinde, benim randevu almak istediğim tarihte randevu vardı da ben almadım mı? 10 gün sonraya randevu verdi bana. Bu 10 günün farkını benden niye alıyorlar? Bir. Devletin en büyük geliri şu anda otomotiv sektöründen. Araç muayenelerinden, araç vergilerinden, araba alım satımlarından, araba kiralamalardan, tapu kayıtlarından, ev alım satımlarından, sigorta ödemelerinden, araç kaskolarından. Şu anda bütün gelirimiz devletin arkadaşlar. O kadar uyanık bir devlette yaşıyoruz ki şu anda 2,5 milyon kişiyi EYT yaptılar, emekli yaptılar. Bunun acısını vatandaştan çıkarttılar. Neden? Araç vergilerini iki misli aldılar. Benim arabamın 1250 lira birinci taksidi. İkinci taksidiyle beraber 2,5. Ben 2,5 milyon da ek vergi ödedim. 5000 lira para ödedim. 1000 lira da muayene ödeyeceğim, 6000 lira. Devlet sadece benden 6000 lira alıyorsa eğer, Türkiye'de 20 milyon kayıtlı araba varmış. Korkunç bir devlete gelir var şu anda. Korkunç bir gelir var. Araç vergilerinden, otomobil ruhsatlarından, ev alım satımlarından, dükkan alım satımlarından, tapu kayıtlarından, A'dan Z'ye her yerde devlet vatandaşın ensesine bindi. Emeklinin maaşını 7500 lira yaptılar. Peki emeklinin maaşını 7500 lira yaptılar da, peki emeklinin maaşını 7500 lira yaptılar. Emekliye 7. ayda zam yapacağız dediler. Neden zam yapmadılar emekliye? Emekliye neden zam yapmadılar? 7500 lirayla kim geçinecek? Bana bunu bir söyler misiniz arkadaşlar? Yapmayın. Sigorta ödüyoruz. Devlete vergi ödüyoruz. Bütün elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şu anda devletin en büyük geliri sigaradan, alkolden, tütünden, akaryakıttan, her şeyden. Düşünün, 43 lira, 45 lira bir sigara, devlete 6 lira, 7 lira maliyeti varmış. Sigaranın üstünde yazıyor. Sağlığa zararlıdır diyor. Sağlığa zararlıysa sigara niye satış yapıyorsun? Niye satışını yapıyorsun? Yasakla sigarayı. Yapamazsın. Neden? Devlete milyarlarca para geliyor sigaradan. Gördüğünüz şu sigaradan milyarlarca para geliyor devlete. Alkolden. Ha, bunlar diyor ki şimdi biz devletten nasıl vergi toplarız? En çok devlet neyi tüketiyor vatandaş? Alkol. Yap alkole zam. En çok vatandaş neyi tüketiyor? Sigara. Yap sigaraya zam. En çok vatandaş neyi tüketiyor? Akaryakıt. Yap akaryakıta zam. Yazıktır ya. Bu kadar insafsızlık yapmayın. Biraz da vatandaşı düşünün. Biz bugüne kadar sizi destekledik. Bundan sonra da yüzünüze bakarsam şerefsizim. Herkese saygılar.